Merhaba çok kıymetli gönül dostları. Defterimden Dökülenler bölümünde, geçmişin meçhul bir anında, ayrılığın sert rüzgarlar estirdiği bir hasret akşamında şöyle seslenir sevdalı, sevgisini fark edemeyen sevdiğine. Ben seni hayal ettiğin kadar değil, hayal edemeyeceğin kadar çok sevdim, sevdiğim. Sizlerin sevgilerinizin, sevdalarınızın her daim kıymet görmesi dileklerimle yeni bir sözde, yeni bir şiirde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.